Sayın Başkan, hoş geldiniz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'le birlikteyiz değerli izleyiciler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sayın Başkan, size de çok teşekkür ederim. Yayına konuk olduğunuz için ve bu yoğun zamanda vakit ayırdığınız için. Ve öncelikle çok büyük tekrar geçmiş olsun ülkemize, Antalya bölgemize. Antalya en olumsuz etkilenen illerimiz arasında ve en fazla vatandaşımızın hayatını kaybettiği yerler arasında. O bakımdan hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum bir kez daha ve büyük geçmiş olsun. Sayın Başkan, son durum nedir acaba? Bugün onuncu güne girildi yangınlarda. Son bilgileri rica etsem paylaşır mısınız bizimle?
Tabii ki. Öncelikle Hakan Bey, size iyi yayınlar diliyorum. Duyarlılığınız için, ilginiz için çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Tabii
Sağ olun efendim.
bugün onuncu gündeyiz. Ee, şu anda Manavgat, Eynif Ovası, Gündoğmuş, Senir. İki yerde yangın devam ediyor. Diğer yerler e, soğutma işlemleri devam ediyor. Bu sürece e, işte geçtiğimiz çarşamba günü saat on iki sularında dört ayrı noktadan çıkan yangın sonucu büyük bir afet yaşadık. Yedi can kaybımız var. Öncelikle onlara Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin.
Ailesine sabırlar diliyorum. Ee, bu süreçte biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bin on sekiz araç, iki bin altı yüz otuz beş personelle gece gündüz demeden koşuyoruz. Vatandaşlarımızın dertlerine derman olmaya çalışıyoruz. Bu süreçte e, yani tam sonuçlar olmamakla beraber elli bin dekara yakın faydalı alan, dikili alan yandı. iki bin sekiz yüz yapı yandı. Eskiden yangınlarda duyduğumuz köy, kırsalda, ormanlarda e, çobanlarımızın ağıl deriz onları tuttukları yere, ahırlar yanardı. Ama burada yapı yandı. Yani iki bin sekiz yüz yapı yandı.
Çok büyük bir sayı bu.
Ee,
Ben daha önceki yangınlarda bu kadar çok yapının yandığını e, pek hatırlamıyorum. Yani şöyle bir hafızamı zorluyorum. Bu anlamda ayrıca bir büyük ekonomik kayıptan bahsediyoruz Sayın Başkan, değil mi?
tabii ki yani e, şu anda ben de yirmi yedi yıllık siyasetçi başkan olarak ara vermeden ben böylesi bir yangın görmedim. Bu yangın gerçekten bizi yaktı, geleceğimiz yandı. E, o insanlarımızın hani e, Gündoğmuş Belediye Başkanı çıktı biliyorsunuz. Ya evleri yanmayanlar üzülecek sonra. İşte TOKİ çok güzel evler yapacak dedi. Vatandaşlar <coughs> da tepki şu. Vatandaşlarımız bu yanan yapılarda evlendiler.
Çoluk çocuk sahibi, torun sahibi oldular. Hemen yan tarafında ahırda hayvanlarını kaybettiler. Onların ekmek sofrası gibi, yani onların e, işte büyükbaş, küçükbaş hayvanlarını kaybettiler. Ormanlar binlerce canlı yandı. İçimiz yandı gerçekten. E, bütün anılarıyla, yani o ormanlarda kuşlar ötmeyecek artık. O yeşiller yok. Önümüzdeki çok zor bir süreç bekliyor. İnşallah biz birlikte e, vatandaşımızın yarasını sarmayı e, başaracağız diye ümit ediyoruz. Ve bu süreçte siyaset üstü bir çalışma. Şimdi az önce de e, Gültekin Uysal, Demokrat Parti Genel Başkanımızı e, ağırladık. E, onlar da geçmiş olsuna geldiler. Ve başta önce Genel Başkanım Kemal, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, sonra Cumhurbaşkanım, sonra Meral ablamız, sonra Davutoğlu, Mustafa Sarıgül ve e, Ali Babacan, bütün e, siyasiler burada. Başta İstanbul olmak üzere Ankara, İzmir, Denizli, Muğla, Konya gibi tüm Türkiye'de Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlarım, İl Belediye Başkanı arkadaşlarım arazözüyle, itfaiye ekibiyle buradalar. Gönlü sizler gibi, gönlü yüreği burada. Onların da sizlerin de yüreği yandı biliyorum. Burada e, tabii ki bakanlarımız var. E, burada ilk başta e, biraz sıkıntı, e, yönetimle ilgili sıkıntı oldu. Biz hayatımız boyunca bilmediğimiz konularla ilgili konuşmayız. Bizim göreve geldiğimde itfaiye ile ilgili personel sayısının az olduğunu gördüm göreve geldiğimde. yüz itfaiye eri aldık. E, büyük e, yangın söndürme araçlarımızı aldık. Bu yangın öncesi de e, yüz yirmi beş personel bakanlıktan onayını da aldık. Yani bizler yönetici olarak insanlarımızın geleceğini, ormanlarımızı, her şeyi düşünmemiz lazım. Nasıl katkı koyabiliriz de biz bu çalışmayı yaptık. Hani Türk Hava Kurumu, çok siyasi bir şeye girmeyeceğim. Yani bu anlamda zaten Sayın Genel Başkanımız, milletvekillerimiz veya diğer genel başkanlarımız da bunu konuşuyor. Burada ilk üç dört gün içerisindeki sıkıntı şu oldu. Yani e, uzunca bir süre oldu. onuncu günündeyiz bugün. E, milletvekilleri işte şu mahalleye gitsin, bu mahalleye gitsin gibi helikopterleri yönlendirme ile ilgili sıkıntılar oldu. Ben de buna karşı geldim. Ayrıca Manavgat Belediye Başkanımız, Millet İttifakı'nın Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı, Aksu AK Partili, Kepez AK Partili, işte e, Korkuteli Belediye Başkanlarına buraya görev verdiler. Sana yedi mahalle, sekiz mahalle burada çalışın. İşte herkes e, zaman zaman gelip iki fotoğraf çektirip, e, tweet atıp geçenler de oldu. Yine de her şeye rağmen onlardan da Allah razı olsun. Ama biz e, yangının bir an önce söndürülmesini, bu anlamdaki çalışmalarımız zaten devlet, millet işbirliği içerisinde hayırseverlerimizle, tüm belediye başkanlarımızla zaten yapıyoruz.
Sayın Başkan, bu yayını izleyen vatandaşlarımıza, Antalyalılara, Türkiye'nin dört bir tarafında aklı ve kalbi Antalya ve çevresindeki yerleşim birimlerinde devam eden yangınlarda olanlara bir çağrınız var mı? Veya ve veya sahada olan e, insanlarımıza bir e, öneriniz, bir görüşünüz var mı? Çünkü siz yang, en başından beri süreci takip eden, bölgeyi iyi bilen bir insansınız. Dolayısıyla sizin yapacağınız çağrıya e, insanlar kulak vermek isteyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Ne söylemek istersiniz?
Şimdi tabii ki biz e, inşallah son gününe geldik. Bugün kontrol altına alınır o iki yerde diye ümit ediyorum, düşünüyorum. Zaten gönlü işte dediğiniz gibi hep bizde, onların da sizlerin de gönlü, yüreği hepimiz yandık. Şimdi biz bu saatten sonra daha dikkatli bir şekilde siyaset üstü çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz. Yani e, burada vatandaşlarımızın e, yiyecek içecekten ziyade işte beyaz eşyadır, buna benzer e, işte tabak, çanak hani e, şey olarak e, bu konudaki yardımlar yapılabilir.
Daha çok mutfak eşyası gibi şeylere mi ihtiyaç var?
Tabii ki mesela çorba gönderiyorsunuz, kaşık yok, örnek veriyorum. Biz var kaşığımız ama sabit onlarda kalmalı, o şekliyle e, çalışmalar. Zaten iş adamlarımız hepsi, yardımseverlerimiz hepsi e, hayvanları kaybettiler ama bir kısmını, bir kısmı işte olan büyükbaş, küçükbaş hayvanlarla ilgili yemdir, samandır gönderiyorlar iş adamlarımız, hayırseverlerimiz. Buna benzer işte beyaz eşya alımı ile ilgili Sayın Genel Başkanım da kaçtır sayı bildirin bize. Ona göre biz on bir Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere diğer belediyelerimiz işbirliği içerisinde hayırseverler de arıyorlar dediler. Hep böyle yardımları e, yapacağız. Onun dışında da e, önümüzdeki süreçte e, inşallah yeşillendirme, tekrar ağaç dikimiyle ilgili de onunla ilgili çalışmalarımız yapacağız. Allah'tan yani bugün akşama inşallah e, zaten yangın kontrol altına alınacak. Bundan sonra dünü bırakacağız, geleceğe bakacağız artık. E, hep birlikte üzüldük, hep birlikte ağladık. Gündoğmuş'ta bir problem yaşadım. Oraya gittim. Oradaki şehre inmiş yangın. Hala müdahalede biraz gecikme, havadan e, tabii etkili oluyor helikopterler, uçak. O bakımdan o serzenişlerimizi bile unuttuk. Şimdi gün birlik günü. E, beraberce siyaset üstü çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla gece gündüz demeden çalışacağız inşallah.
Sayın Başkan, toplam kaybın, e, tabii insan kaybını hiçbir şekilde e, telafi etmek ve geri döndürmek mümkün değil. En büyük acımız bu. Diğer taraftan e, ekonomik kayıplar açısından bakıldığı zaman şu anki tahminler bu yanan, yıkılan, zarar gören yapılarla birlikte ne kadarlık bir e, şey çıkıyor, maliyet ortaya çıkıyor acaba? E, tahmini bir şey var mı?
Şimdi tahmini yanlış bir bilgi vermek istemem ama elli bin dekarın üzerinde e, ekili, dikili, faydalı alanlar yandı. Muz bahçesinden tutunuz çok şeyler yandı. Serası yandı, meralar yandı.
Evet, seralar.
Yani e, onun e, tabii telafisi siz de söylediniz. Telafisi mümkün olmayan canlar gitti. E, insanlar işte hayvanlarını kaybettiler. Bu gibi e, işte az önce dedim o yeşil alanlar bir daha kaç yüzyıldan beri o ağaçlar vardı. Şimdi olmayacak. Yani hep birlikte yarayı sarmaya çalışacağız ama bunlarla beraber yani ölçülemeyen manevi yönleriyle var. Maddi yönleriyle ilgili de önümüzdeki haftaya çıkar bu zararların tamamı.
Efendim on bir Büyükşehir Belediye Başkanı, sizin de aralarında bulunduğunuz e, önemli iller bir imza attınız bir belgeye ve Türk Hava Kurumu'nu yeniden ayağa kaldırmak için e, bakım, onarım ve hatta işletme maliyetleri dahil bunu karşılamak istediğinizi beyan ettiniz bir belgeyle. Bu konuda son gelişme nedir acaba? E, size ulaşan bilgi ne yönde? Çünkü Türk Hava Kurumu e, çok önemli ve gelecekte yine önemli olmaya devam edebilir eğer ayağa kaldırılabilirse ve iyi yönetilirse.
Ee, iyi yönetilir ve ayağa kalkar diye ümit ediyoruz ve dün itibariyle Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da biz de müracaatımızı yaptık. Bütün on bir Büyükşehir Başkanımız da yapmışlardır herhalde. Yani yoğunluğumdan çok fazla konuşamadım. Bir Ekrem Başkanımızla konuştum. E, Mansur abiyle konuştuk. Diğer arkadaşlarımız da e, müracaat etmiştir diye düşünüyorum. Ben zaten olağanüstü mecliste yaptım. E, buradaki vatandaşlarımızın yarasını sarmayla ilgili bütün su tesisatlarımız yandı. İşte jeneratörle elektrik yok burada, onları çözmeye çalışıyoruz. Ve e, suyla ilgili, altyapıyla ilgili de burada yatırımlarımızı yapacağız. Vatandaşlara nasıl destek olabilirizle ilgili gereğini yapacağız inşallah.
E, o zaman bu Türk Hava Kurumu süreci devam etmekte olan bir süreç. O,
Tabii ki. Müracaatımızı dün e, Antalya Büyükşehir olarak yaptık. Diğer belediye başkanı arkadaşlarımız da yapmışlar. Onların sonucunu sizlerle beraber paylaşacağız inşallah.
Tamam. Sayın Başkan, Antalya dünyanın en önemli turizm merkezlerinden biri ve her sene dünyanın her yerinden milyonlarca insan ziyaret ediyor. Tam biz bu pandemiyle ilgili böyle bir hafif bir normalleşme dönemine girdik ve umutlandık dediğimiz bir süreçte yangınlar maalesef ortaya çıktı. Büyük çaplı iptallere neden oldu mu? Yani yangını medyadan takip eden iç turizm, yerli turistler veya uluslararası turistlerden Antalya bölgesine gelmek isteyenlerden önemli bir iptal var mı oransal olarak sizin elinize ulaşan?
İlgili hiç yok. Ee, yanımda eski Trofet Başkanı Antalya Büyükşehir Belediye'mizin e, turizm danışmanı Osman Ayık Bey de var. E, şimdi oradan o da e, söylüyor, hiçbir iptaller yangınla ilgili yok diyorlar.
Biraz yavaşlama var.
Biraz yavaşlama var süreçle ilgili. Pandemi de yani bu yine e, etkiliyor tabii ki.
Etkiliyor.
E, iki bin on
Anlıyorum. Bu, bu tabii sevindirici bir haber. Evet.
iki bin on dokuz yılında on beş milyon sekiz yüz altmış bin turistimiz gelmişti. Yurt içi dahil olmak üzere Turizm Bakanlığı sayfasında da toplam Antalya ziyaretçi sayısı yerli yabancı yirmi üç milyon yüzdü. Şimdi geçen yıl beş milyonu bulamadık ama bu yıl on milyon hedef koymuştuk. Biz turizm toplantılarını yaptık. Sabah, çarşamba günü sabah, öğleyin yangın başladı. Buraya geldik. Yani turizmcilerimiz umutlu. Turizm tabii ki bizim Antalya'mızda, Türk turizmin başkenti, mavi bayrak sayısı bile e, tüm Türkiye'nin e, yarıdan fazlası bizde zaten, Antalya'mızda. O anlamda bir sıkıntı görmedik.
Sayın Başkan, siz bu sene sonu itibariyle yaklaşık on milyon ziyaretçi mi bekliyorsunuz?
Evet, hedefimiz o efendim.
on milyon. Peki.
Evet efendim.
Ee, son olarak e, devam etmekte olan bölgelerdeki yangınlarda özellikle sanıyorum İbradı bölgesinde bu yılkı atlarının da bulunduğu bir yerleşim alanı, daha doğrusu arazi diyelim, yerleşim alanı demeyelim de atlar konusunda, doğal yaşam konusunda şu an için bir tehlikeli bir durum görünüyor mu?
Tüm, şimdi şöyle Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak daire başkanı arkadaşım ve veterinerlerimiz orada. Yani e, yılkı atlarımızın var. Onun dışında da kaplumbağadan tut, canlı bulduğumuz, hepsi yaralı bulduğumuz hepsini aldırıyorum. Yani hayvanat bahçemizde var. Zaten bir taraftan da e, araç sevkiyatıyla bulduğu canlı şey olanlar hepsine yardımcı olmaya çalışıyor arkadaşlar.
Peki, e, o zaman Sayın Başkan tekrar çok büyük geçmiş olsun. Son bir mesajınız varsa onu alalım. E, vatandaşlarımıza e, yani gönüllüler geliyorlar. E, bunlar herkes bir katkı vermeye çalışıyor ama tabii bir koordinasyon halinde yapılması bütün bu çalışmaların Büyükşehir Belediyesi ile mutlaka iletişime geçmeleri ve belli bir merkezden koordine edilmesi herhalde çok daha uygun olur. Hem son bir mesajınızı alayım hem de e, tabii en sıcak günleri yaşıyoruz. Bütün e, Akdeniz Havzası'nda, İtalya ve Yunanistan'da da yangınlar var. Siz meteoroloji uzmanlarıyla da önümüzdeki günlere dair bir projeksiyon mutlaka yapıyorsunuzdur. En sıcak günleri biz geride bırakıyor muyuz? Yani mesela Eylül ve Ekim'e dair bir projeksiyon yapıldığı zaman o dönemlerde de bu iki ay boyunca da yüksek oranda bir yangın riski var mı Antalya bölgesinde? Son olarak bunu sormak istiyorum.
Şu anda Hakan Bey e, yarın yani yağışlı görünüyor şu anda Antalya'mız. Meteoroloji, evet.
İnşallah.
Ama ondan üç beş gün sonra yine sıcakların e, yükseleceği şeklinde bilgiler geldi bize. Buna tabii ki daha da dikkat edeceğiz. Şimdi burada hani sütte dilimiz yandı mı yoğurdu üfleriz ya.
Doğru.
Burada daha e, önceden önlemleri alacaktır Orman Bakanlığı, bizler hepimiz yani kurum olarak üzerimize ne düşüyorsa. Bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Temmuz sonuna kadar üç milyon dört yüz turistimiz ziyaret etmiş.
Antalya'mızı. üç milyon dört yüz, yani on milyon hedefine ulaşacağız e, görünüyor şu andaki durumlar efendim.
İnşallah, çünkü hem bölge ekonomisi için hem de e, Türkiye'nin e, dünyada önemli bir küresel turizm markası olmasında Antalya son derece önemli. Efendim tekrar zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bütün Antalya'ya ve bütün yangından etkilenen bölgelerimize geçmiş olsun bir kez daha. Çalışmalarınıza kolaylıklar diliyorum. Hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Sayın Böcek, çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Ee, Hakan Bey, sizler zaten bizim geçmiş dönemde canlı yayınlar, televizyonlar her yerde izlediğimiz bir e, arkadaşımız olarak görüyoruz. E, ve bu anlamda bizim acımızı da paylaşmış oldunuz. Duyarlılığınız için, ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Antalya'dan sevgiler, selamlar efendim.
Bilmukabele saygılar, iyi günler dilerim efendim.